Often Gamer'da herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bu sevgili Survival Games oynuyoruz ama kimse yok. Hop, evet. Bu şey arkadaşımın bana yaptığı bir texture pack, yani benim ama şey üzerinden Bay Kurabiye'nin, yani şey işte Bay Kurabiye'nin üstünden edit yani. Bay Kurabiye'ninkini birazcık değiştirip yaptı arkadaşım bana. Bundan dolayı bunu paylaşamayabilirim. İşte Hunger Games oynuyoruz, tek başımayım ve niye bana vuruyorsun? Hemen rotama gideyim. Bu adamda kılıç var. Evet, arkasında kılıç var. Teşekkürler boost için. O sana target atsam ben kaçayım. Ne kadar güzel fikir. Öleceksin. Ben de öleceğim. Hayır. Hayır. Adamlar rotama gitti. Kılıç bulup seni kesmezler ya. Kılıç bulup keseceğim oğlum. Aa, rotama gidiyorlar tam. Hemen şu chest alayım. Hop, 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 hop. Tamam. Güzel. Hemen şu adamı keseyim ve arkadaşlar son yaptığım PvP montajı yani dislike bayağı var. 13 dislike falan. Yani özür dilerim. Yani ben böyle montaj şeylere pek uğraşmam, öylesine yapayım dedim. Hani o aslında PvP montaj değil, kill'di yani öldürdüğüm, aldığım kişilerin montajıydı. Yani dislike atmanız benim vicdanım olsun. 23 abone olmuşum. Hepinize teşekkürler. Dislike'lar hariç mutluydum. Ama onları da yani düşünceli sonuçta atabilirsiniz. Düşünceniz. Ama olsun. Abi kılıç. Ah, şuna gidin. No. Çıkarsın ya. Tamam. Evet, çok güzel kılıcımız yok. Şu an gerçekten kötü bir durumumuz var. Adamlar tepedeki şeyi aldılarsa ben buradan kaçarım. Evet. Hemen şuraya gideyim. İşte arkadaşlar arkadaşım birazcık değiştirdi bu texture pack'i. Tamam. Ya gitti ya. Of, ben de tepesinde kaldım. Neyse. Alırım onu. Aa, işte arkadaşım değiştirdi. Texture pack'i. Dedi, dedim ondan. O da tamam dedi. Arkadaşım siz tanıyorsunuzdur belki, Arkan. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Oda baskını yedim ve şu açtığım chest'ten bir bu kılıç çıktı ve full iron set çıktı. Baskın yediğim için direkt videoyu kapatmak zorunda kaldım. Şunu atayım. Hop abi, neden böyle yapıyorum ya, neyse. Ayarlarım tamam. Ve baskın yediğim için arkadaşlar direkt kapattım videoyu. Özür dilerim, baskın yedim. Şansım abi. Hep ben böyle yerlere düşerim ya. Tamam, botumuzu alalım.
Evet, arkadan ses geldiyse özür dilerim. Hemen bunu bilip adam kesmek istiyorum. Aa, orada chest var mı? Alalım onu. Tier 1 ama olsun. Tier 1 yani. Hacker mı? Tamam. Tamam, şimdi buradan gideyim. Evet, adam var. Çok güzel, adamı keseceğim. Belki kesemeyiz, belki hacker'dır. <laughs> Ama yani kesemeyiz öyle. Ben bir kere Prime setken hacker öldüm. Hacker'ın hiçbir şeyi yok bende. Aa, bunun team arkadaşı var değil mi? Gel buraya, gel, senin team arkadaşını yerim ben. Neredesin Donkey? Gel buraya gel. Seninle bir sizi keseyim, evet. Bunlar bana herhalde en ilk başta targetlanan arkadaşlardı. Onları bir göstereyim günlerini. Evet, herhalde onlar unutmuş büyük ihtimalle. Onları bir keseyim. Gel buraya. Oo, onlar değil mi? Evet, tamam, kestim. Bakın gördüğünüz gibi kılıçta falan değişiklikler. FNS aynı. Yani işte o Bay Kurabiye'nin üstünden, Bay Kurabiye'nin yani Anıl abinin yaptığı texture pack'in üstünden arkadaşını değiştirerek bana verdi. Eğer hani Anıl abi istemezse kullanmam. Ama zaten benim videolarına baksanız pek şey yapmam. Arkadaşım demeyeyim de geçen ev Fly Reset Diamond Iron kılıçtım. Arkamdan biri bir vurdu, lava düştü. Tam double TNT oluyordu. Biraz yapalım mı? Evet, demir yok. O zaman havuç toplayalım. Havuç. Tamam, havuç topladık. Şunu da toplayalım. Tamam, güzel. Şunu da. Şunu da. Tamam. Şimdi hemen şuraya şunu alalım. Şunu at. Şunu şöyle, şunu şöyle, şöyle. Şunları birleştir. Şunları at. Şunu da atalım. Tamam, 15 tane havucumuz var. Çok güzel. İyi gidiyoruz. Abi şu kafalıkları atıp başlayacağım ama. Zırhları da atmak istemiyorum şimdi. Sıkıldım çünkü artık oynamaktan. Ev çıksın. Zırhları atacağım. Okul var mı? Oo, 5 tane. Tamam, hemen gidip orta ok yapacağım. Ay, yer hemen yok. Tamam. Ortada adam var mı? Evet, adam var. Lanet bir arkadaşımız orada. Evet hocam. Abi deathmatch. Tamam, bu videoyu atacağım. Ama deathmatch'e kaldım ya, atacağım. Aynen. Arkadaşlar bu videoyu atacağım. Tim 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 tim. Team. Hayır. Hayır. Kes, ikisi de bana ok atıyor. Kes.
Yakamadım. Evet. Adamsın be. Adamsın be. Adamın dibisin sen. Saldır ona. Hadi. Bir de hacker. Evet, Türk hacker. Türk hacker. Git buradan. Git adama dal. Adama dal. Adama. Vur ona. Abi hacker ya. Hacker. Ya yazamıyorum da şimdi videoda. Vur kapış. Git. Allah Allah. Vur ona. Vur. Gidin. Gidin. Hemen ok yapacağım. Evet. Deathmatch biraz heyecanlı gibi bana göre. Gidin. Ya hacker gelme. O adam hack mi bilmiyorum ama nasıl vuruyor öyle? Değil mi Gökhan? Nasıl vuruyorsun? Şimdi bana okla at at at. Seni de oklayayım böyle. Git tamam. İstemiyorum. Oğlum ateş sandım yanıyordu. <sighs> Abi herkes şu an ben şunu kim diyor? Kim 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 kim? Kim diyor? Kim? Ay, kim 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 kim? Dal. Dal. Ona niye doluyor? Ona niye doluyor? Hayır, hayır. Aa! Gidin kokuşun ya. Seni yaklaştım ben. Git. Çarpıl orada. Oklarım bitti. Hadi çarpıl abi, bu adamı alamıyoruz. Abi. Neyse arkadaşlar olsun. Güzel bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Bye.